Evet, sağlıklı beslenmenin vazgeçilmezi sütün hem ekonomimizdeki hem de soframızdaki yerini konuşmaya devam ediyoruz. Ramazan Bey, dedik ki sütün fiyatlarında en belirleyici temel maddelerden biri %65 oranında yem fiyatları dedi Adnan Bey. Evet, yem konusuna baktığımızda Türkiye yem açığı sorunu yaşayan bir ülke. İthal ediyoruz yemleri. Peki bu döviz kurundaki dalgalanma nedeniyle yem fiyatları bu yıl nasıl seyredecek?
Evet. Tabii ki döviz kurundaki dalgalanma yem fiyatlarında olumsuz yönde etkiliyor. Şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de ki hayvan sayısına göre 57 milyon ton yem ihtiyacımız var bizim. Ama biz bunu sadece 33 milyon tonunu üretebiliyoruz kendimiz. Geriye kalan 24 milyon ton açığımız var. Yani bizim 57 milyon ton kaliteli ve kaba yem üretmemiz gerekiyor. 24 milyon ton açığımız çıkıyor. Aslında ülkemiz ekolojik yapısı olarak kaliteli kaba yem üretmeye elverişlidir. Başarılı bir şekilde üretilebilir. Ancak bizim çayırları, meraları ve arazileri tarıma kazandırmamız gerekiyor. Bu durumda yeterli sayıda yem üretmiş olabiliriz ve biz de Türkiye'deki süt ve yem paritesi açığını bu şekilde tamamlayabiliriz. Dünya geneline baktığımız zaman dünyada araziler daha büyük ve tek parça halinde daha tonajlı yem üretimi yapıyorlar ve daha düşük maliyetlerle üretiyorlar. Dolayısıyla bu durum hem süt üreticisini mutlu ediyor hem de yem sanayisini mutlu ediyor. Tabii rakamlara baktığımız zaman Türkiye'de süt ve yem fiyatlarını bir ele alırsak Türkiye'de 100 litre süt sattığınız zaman 50 dolar para elinize geçiyor. Bu da aşağı yukarı 1050 liraya tekabül ediyor Türk lirasıyla. 100 kilogram yem satın almak istediğiniz zaman 45 dolar ödemeniz gerekiyor. Bu da 910 lira. Arada çok cüzi bir fark kalıyor. Yani sen sütünü sattığın zaman üretici olarak bunu yeme dönüştürdüğün zaman neredeyse hiçbir şey kalmıyor. Bununla işte diğer işletme giderlerini karşılayacaksın ve geçimini sağlayacaksın. Bu da çok zor bir durum. Dünya ortalamasına baktığımız zaman dünya ortalamasında 100 litre süt sattığı zaman bir üretici eline 35 euro yani 1085 lira TL karşılığında para geçiyor. 100 kilo yem satın almak istediği zaman da 32 dolar yani 670 lira ödüyor. Adnan Bey'in de söylediği gibi %50'lere geliyor parite.
1'e 1,5 yani.
1'e 1,5, evet.
Ya bu dünya
Evet.
Yani
standardı zaten, benim söylediğim bir şey değil.
Evet.
Hatta bizim Sayın Bakanımız da çıktı bunu kaç kere deklar etti, kaç ortamda ben kendi kulaklarımla duydum. Yani bakanlığımız 1'e 1,5 paritesini kabul ediyor ama bunun sağlanabilmesi için de süt sanayicisiyle biz fiyat yapmak için Ulusal Süt Konseyi'nde oturduğumuzda bizim tarafımızda yer almıyorlar. Böyle bir gariplik var.
Evet, bu konuda bir koordinasyon sağlanmalı.
Yoksa bu magic olan bir şey değil yani 1'e 1,5, evet.
Hakikaten hem üretici hem tüketici açısından da kazan kazan formülü olacak.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
İsterseniz şimdi İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi Onkoloji Enstitüsü'nden Doktor Yavuz Dizdar telefon hattımızda. Yavuz Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Yavuz Hocam, özellikle hem süt sanayicisi hem de akademisyenlerin, doktorların karşı karşıya geldiği konulardan biri de sütün ömrü ne kadar sorusu. Şimdi baktığımızda market raflarından veya dışarıdan aldığımız ambalajlı süt, UHT teknolojisiyle işlenmiş sütler çok kısa sürede açıldıktan sonra da kesilmiyor, yani bozulmuyor. Uzun süre dayanıklı olabiliyor, bir haftayı geçebiliyor. Ancak cam şişede pastörize aldığımız günde maksimum 3 gün içerisinde tüketmemiz lazım. Eğer tüketmezsek biraz yoğurdumsu gibi oluyor, yani bozuluyor.
Doğru, kesin.
Şimdi hocam şu soru akla geliyor. Acaba UHT teknolojisiyle işlenen sütte hem mineral, vitamin kaybı, zengin olması gereken mineral ve vitaminler yok mu ediliyor, engelleniyor mu, yoksa bir farklı işleyiş türü mü? Ve izleyicilerimizden gelen sorularda da diyorlar ki insanlar artık süt yerine yoğurdu mu tercih etmesi gerekir? Sokak sütçüsünden süt alıyoruz diyorlar. Acaba sütün bu kadar uzun dayanıklı kalmasında işleyiş teknolojisi mi çok gelişti? Yoksa belki yemlerde, belki sütün içerisinde bir antibiyotik veya uzun süre kalmasını sağlayan bir katkı maddesi mi kullanıyor diyeyim ve sözü hemen size bırakayım.
Çok teşekkür ederim. Şimdi öncelikle şunu doğrulatmak lazım. İçine herhangi bir şey koymuyorlar. Yani endişeler bir şey konuluyor, bir katkı maddesi var. O bozulmayı önlüyor şeklinde yoğunlaşmasın. Öyle bir şey yok efendim.
Evet.
Fakat işlemin kendisi sütün tabiri caizse canını çıkartmak için yeterince güçlü zaten. Süt alındıktan sonra bir homojenizasyon işleminden geçiriliyor. Bundan yağı kırılıyor deniyor ama ondan sonra zaten ekşime ortadan kalkıyor. Yani ortada bir fiziksel işlem, yağını kırıp kaymaksız hale getirme işlemi aynı zamanda bir kimyasal değişiklik yapıyor. Bu UHT'de 140 derece sıcaklığa çıkartmak için en az bir 5-10 bar basınç uygulanması gerektiğini söylüyorlar. Bir düdüklü tencere basıncı daha farklı bir termodinamik etki yapıyor. Bunun sonucunda da süt artık ekşiyemez hale geliyor ama küfleniyor. Bu içerisinde büyük olasılıkla çok ciddi sülfür kaybıyla oluyor. Çünkü benim okumalarımın bütünü sonuçta bunun en azından sülfürlü amino asitler açısından değerini tamamen yitirdiğini, o yüzden ekşiyemediğini gösterdi. Bunu da bir şekilde ifade ettim. Fakat yayınlara bakarsanız mesela lizin denilen amino asit de etkileniyor, prolin denen amino asit de etkileniyor. Her şey UHT sütün içerisinde etkileniyor. Süt süt olma özelliğini yitiriyor.
Süt insanoğlu için de bir beslenme maddesinin ötesinde bir, doğrusunu isterseniz kendi sistemini düzenlediği biyolojik bir etki gösteriyor. O yüzden sütün geçirebileceği maksimum hijyen amaçlı uygulama 60 derecede 20 dakikalık pastörizasyon işlemidir. Bunun üstüne çıkarttığınız zaman bütün bilimsel yayınlar gösteriyor ki süt değerini kaybetmeye başlıyor. UHT'de bu doruk noktaya ulaşıyor. O kokusunu yitirmesi nedeniyle çocuklar tarafından tercih ediliyor ama bu sütün çocuklar açısından besleyici bir yanı yok. Ve o nedenle biz endüstriden beklenti olarak bir zamanlar olduğu üzere, çünkü vardı bunlar, kaymaklı günlük pastörize cam şişe içerisinde süt istiyoruz. Eğer bunu getiremezlerse o zaman açık süt, güğüm sütü, sokak sütü nasıl derlerse artık bunu alınız diyoruz. Bir taşım kaynatıyorsunuz. Yoğurt olsun, kefir olsun kesinlikle ekşiyor efendim. Dolayısıyla sorun işlemin sorunudur. Bu UHT sütten zaten yoğurt tutturulamıyor. Bu zaten tek başına bir kanıttır. UHT sütün yapısı değişmiştir. Bu bir süt değildir. Başka bir şeye dönüşmüştür. Ha bunu niye yapıyorlar? Onu da söyleyeyim. Raf ömrünü uzattığınız zaman ürünün, açtığınız zaman bile bir ay bozulmuyor. 10 gün falan değil kalma süresi. Ben denedim. Günlük buzdolabında açınız, bekletiniz. Bir ay sonra bile ancak kesilme o zaman başlıyor. Onda da zaten küf kokusu alıyorsunuz. Ekşime olmuyor. Çünkü endüstri bu gazını alma işlemi dediği şeyi, degassing işlemi, bunu en başta yapıyor. En başta yapınca bir daha onun ekşimesi söz konusu olmadığı gibi kutunun şişmesi de söz konusu değil. Fakat o gazın nereden geldiğini hesaba katmamışlar. Zannediyorlar ki gaz öylesine ortaya çıkıyor. Hayır, o bizim için son derece besleyici olan bir unsurdan gaz olarak çıkıyor. O nedenle UHT teknolojisi yakın zamanda gördüğüm kadarıyla ortadan kalkacak. Bizim ülkemizde bu kadar yaygın olmasının nedeni de endüstrinin para kazanma hırsıdır. Çünkü bir kere dağıtıma verdiği sütü 6 ay bozulmadığını bildiği için aynı şeyi kutu süt, okul sütü olarak da yaptılar. Ulusal Süt Konseyi'ne bu bilgiler verildi efendim. Ayrıntılı rapor olarak verildi. Fakat onlar dinlemek istemediler. Çünkü bu işin içerisinde bir de alet edevat, bu UHT sisteminin sterilizasyon işlemlerinin yapıldığı makinaların ticaretiyle uğraşan ayrı bir grup var.
Evet.
O grup zaten reddetti fakat buyurun.
Yavuz Hocam, hemen şu soruyu da sormak istiyorum. Şimdi teknolojisinden anladık. Mehmet Karatün şunu da söyler. Özellikle yetişkin insanların süt yerine yoğurdu tercih etmesi gerekir mi? Süt yetişkinlere zarar verir mi? Çok sıkça bu sorular geliyor.
Doğru efendim. Yetişkinler için süt zarar verir diye bir kavram olmaz. Ama esas beslenme unsuru erişkinde yoğurttur. Bu doğrudur. Ama nasıl yoğurttur? Piyasadan alınmış set yoğurt. Onlar da ekşime özelliği göstermeyen yoğurtlardır. Onlar değildir kuşkusuz.
Evde tutturacağınız geleneksel yoğurttur. Piyasaya defalarca söylememize rağmen endüstri bildiğimiz homojenize yoğurt dışında bir şey vermiyor. Bu homojenize yoğurtların kaymakları sahtedir. Bunu kendileri söylüyorlar. Margarinden yapılmaktadır ama yoğurt insan vücudu hele hele Türkiye coğrafyası için çok ama çok önemlidir. Çünkü bir Almanya'da, bir Fransa'da, efendime söyleyeyim bir Japonya'da bu ciddi bir şey oluşturmaz ama bizde kişi başı 15-16 kilo tüketim var yıllık. Eğer siz bunu işlem nedeniyle bozarsanız insanların bünyesi bir süre sonra kaldıramıyor. Eksiği telafi edebileceğiniz başka bir kaynağınız yok. Süt çok özel bir kaynaktır. O zaman da zaman içerisinde hastalık çıkıyor. İnsanlar yoğurt yemeliler, doğrudur bu. Ama mutlaka evde tutturdukları, güğüm sütüyle yaptıkları, hadi bulamazlarsa pastörize, homojenize sütten yaptıkları yoğurdu tüketmek durumundalar. Piyasanın ekşimeyen yoğurtlarıyla o faydayı alamazlar efendim.
Çok çok teşekkür ediyoruz Yavuz Dizdar hocamıza bu değerli bilgileri bizlere aktardığı için. Ben sizlere de söz hakkı vermek istiyorum. Çok kısaca hemen Adnan Bey sizden de almak isterim. En sağlıklısı sadece günlük pastörize süt mü? Şimdi çok akıllar da karışıyor. UHT süt mü? Siz ne diyeceksiniz?
Şimdi ben bu programda da söyledim. UHT sütü biz süt olarak saymıyoruz. Beyaz beyaz renkte bir şey diyorum ben. Çok kusura bakılmasın ama böyle. Hocama da katılıyorum. Hocamla ayrıştığım bir tek nokta var. Veya hocaya destek manasında ben şunu söylemek istiyorum. Pastörize süt okey ama günlük çiğ süt, bunun satışının düzgün koşullarda, yani hijyen kurallarını bozmadan, soğuk zincire riayet ederekten serbest olması lazım. Problem nedir diye sorarsanız problem şudur. Sütün 1 mililitresindeki bakteri sayısının 100 binin altında olması lazım. Somatik hücre sayısının 400 binin altında olması lazım. Şimdi benim derneğimin, bizim derneğimizin üyelerinin ürettikleri sütler Avrupa Birliği normlarına uygun sütlerdir. Yani şu anda gelin benden sütü alsınlar, test etsinler. Oradaki bakteri yükü 1 mililitrede 10 bin, 20 bin ile ölçülür.
Peki biz çiğ süt ihraç ediyor muyuz?
Çiğ sütü ihraç edemiyorsunuz çünkü montanlıdır. Transporttan dolayı büyük külfet getireceği için sütü süt olarak, yani çiğ süt olarak göndermeniz akıllıca olmuyor. Karlı olmuyor veya öyle söyleyelim. Benim burada vurgulamaya çalıştığım nokta, altını da çizerek söylüyorum. Sokak sütçüsüne ben de hayır diyorum. Ama çiğ süt satışının mutlaka izinli olarak bizlere bu hakkın tanınması lazım. Bir, benim sanayiciyle, yani bu UHT'yi üreten arkadaşlarla rekabet edebilmem için.
Sütümü değer fiyata satabilmem için bana bu hakkın verilmesi lazım. Herkes demiyorum ama biz çiftlik olarak ve bizim üyelerimizin birçoğu mavi bayrak taşıyor. Bunun manası Avrupa Birliği çiğ süt üretim normlarına uygunluk belgesine sahibiz biz. Yani demin söylediğim gibi bu bakteri yükü mililitrede 100 binin altında, somatik hücre 200 binin altında. Dolayısıyla benim soğutma tankım var. Yani hayvanın memesinden çıktığı andan itibaren soğutma tankına girip 4 derece artı 4 dereceye iniyor. O halde ben sütümü pazarlayabilmeliyim. Burada bir şey daha var. Ben firmayım. Dolayısıyla kayıt içerisindeyim. Ekonomiye de bu sütü benim satma hakkı bana verildiği zaman ekonomiye de ben katkı getirmiş oluyorum. Çünkü sokak sütü dediğiniz zaman kayıt dışı. Büyük kayıp.
Evet.
O halde benim talebim, biz bunu gerçi çok uğraştık bakanlığımızla, Koruma Kontrol Genel Müdürlüğü'yle bu hakkı alabilmek için, ama endişeleri şu. Maalesef şu anda da hala da bu geçerli. Tüberküloz ve brusella denen insandan hayvana, hayvandan insana geçebilen hastalıklar yoğun.
Evet.
Bunların endişesiyle bu çiğ sütün satışına izin verilmiyor. Ama biz de iddia ediyoruz, diyoruz ki hiç değilse belli kesimlere, yani rüştünü ispat etmiş olan bizlere, mavi bayrağı taşıyabilenlere çiğ sütünü artı 4 dereceyi, yani soğuk zinciri kırmadan hijyen kurallarına dikkat ederekten satabilme iznini biz istiyoruz.
Ramazan Bey, hemen sizin de yorumunuzu almak istiyorum bu konuyla ilgili, ardından yatırımlar ayağına da dönmek istiyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi ben bununla ilgili şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de Türk Gıda Kodeksi mutlaka değiştirilmeli ve yeniden düzenlenmeli. Çünkü Gıda Kodeksi yaklaşık 20-30 yıl önce hazırlanmış ve o günkü şartlara göre devam eden bir durum var. Ama şimdi kontroller yapıldığı zaman, denetimler yapıldığı zaman göz göre göre hocamızın da söylediği gibi hiçbir besin değeri olmayan sütler insanlara içiriliyor, peynirler insanlara yediriliyor ve sen bunu analizden geçirdiğin zaman bunu tespit edebiliyorsun. Bunun hiçbir besleyici özelliği yok ama hiçbir cezai yaptırımı da yok. Çünkü Gıda Kodeksine uygun olarak üretiyor. Bence Gıda Kodeksi tekrar elden geçirilmeli ve düzenlenmeli. Bir de kültür maddesi kullanımı çok dikkatli bir şekilde tekrar ele alınmalı. Çünkü artık her yerde kültür maddesi bulabiliyorsun ve o kullanılan kültür maddesi o üretilen ürüne uygun mu değil mi? Binlerce kültür maddesi var. Sütün yağının tamamını alıyor, sıfır yağsız yapıyor ve bir katkı maddesiyle sanki yağlıymış görünümü verebiliyor buna.
Bunların da tekrar sınırlandırılması gerekiyor. Yani bunlar denetimlerde çok sıkı bir şekilde kontrol edilmesi gerekiyor ve her kültür maddesini her mamule kullanmamak gerekiyor.
Denetim kısmının da artırılması gerekir diyorsunuz. İzleyicilerimizden adeta sorular da yağıyor ama hemen şunu kısaca yanıtını alabilir miyim Adnan Bey? Yusuf Ege Yağmur, açıklanan tüketim rakamlarına organik olması sebebiyle dışarıdan, yani dışarıdan sokak sütçüsünden alınan süt rakamları dahil mi der?
Ben hayır diyeceğim.
Cevabınız hayır. Tabii ki onlar kayıt dışı olduğu için onların herhangi şey yapılamıyor sanırım, değil mi?
Kayıt altında değil, bilemiyorsunuz. Ne kadardır.
Ne kadarlık satıldığı, ne kadarlık üretildiği, ne kadarlık tüketildiğini işin.
Ama şunu misal olarak söyleyebilirim.
Hı hı.
İstanbul'da 500 ton civarında günlük <laughs> bu sokak sütü satılıyor maalesef.
500 ton sokak sütü satış rakamı.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu acı ama gerçek.
Evet. Şimdi diğer bir konuda yatırım ayağı. Şimdi hükümetin okul sütü projesinin ardından her kesimden insan özellikle süt besi çiftliği konusunda girişimlerde bulundu. Ve son dönemde trend de keçi sütü daha da sağlıklı olduğu nedeniyle. Şimdi Türkiye'nin baktığımız zaman hem ekolojik olarak süt üretimine de çok uygun bir yapısı var diyoruz. Peki bir süt besi çiftliğinin kurmamız gerekirse ne kadarlık bir yatırım maliyeti gerekiyor ve bu yatırımın geri dönüşümü ne kadar sürede geri alınıyor? Yani süt üreticiliği gerçekten karlı bir yatırım mı?
Şimdi <clears throat> zor bir sual. Şu manada kaç başlık bir şey kurmayı hayal ettiğiniz noktasından itibaren bu sorunun cevapları değişiyor. Ama çok genel anlamda ben şunu söyleyebilirim. Birkaç milyon dolardır ve bunun geri dönüşü de minimum 4 senedir. Yalnız minimum 4 senede geri döner derken sütünüzün değer fiyata satılması kabul ve şartıyla. Şu anda biz zararına süt satıyoruz. Buna emin olun üreticiler olarak. Dolayısıyla tabii ki bu koşullarda 4 senede yatırımınızın geri dönmesini hayal edemezsiniz. Onun için sütün değer fiyatına satılması ne demek dediğiniz zaman da biraz evvel bahsettiğim 1'e 1,5 yem süt paritesinin mutlaka ve mutlaka sağlanması lazım. Bunun için de bakanlığımızın rol alması gerekiyor.
Ben buna <laughs> müdahale etmek istiyorum hemen.
Tabii.
Çünkü şöyle, biz süt yem paritesi açığını sütlere sürekli zam vererek ya da süt fiyatlarını arttırarak hiçbir zaman doğru hedefe ulaşmış olmayız. Çünkü bu ürünü insanlar alıp tüketecekler. Vatandaş zaten alıp tüketemiyor. Çünkü 1 kilogram peynir rafta 20 TL'den satılıyor. Bir kişinin neredeyse bir
Evet.
Ya çok çok Ramazan Bey, ben burada lafını şöyle balla keseyim.
günlük yevmiyesinin yarısı. Buyurun.
Geçenler İstanbul'da yaşıyoruz hepimiz, doğru mu?
Evet.
Simit kaç liraydı? 1 liraydı.
1 TL.
Susama zam geldi. Kaç lira oldu? 1 lira 40 kuruş. Var mı böyle bir şey? Susam, simit kaldırıyorsa bu zammı veya yumurta kaldırıyorsa süte geldiği zaman niçin hayır, ben bunu çözebilmiş değilim.
Şimdi bu doğru bir örnek değil çünkü sen simitin piyasa payına baktığın zaman bir de bir insan simit alıp yemeye de bilir ama her insan mutlaka süt içmesi gerekiyor, peynir yemesi gerekiyor, yoğurt yemesi gerekiyor.
10 senedir çözemedim.
Sen sanayiyi ya da üretimi sürekli zam vererek güçlendiremezsin ki.
O zaman ona da ben şöyle bir cevap vermek istiyorum izninizle.
Tabii ki.
Bir başka programda Harun Bey vardı yanımda, Setbir vardı, Murat Bey. Yani süt sanayicisini temsil eden taraf. Üretici tarafında da sadece ben vardım. Fiyat yeni yapılmıştı önümüzdeki 6 ay için. Ve o günlerde biz tabii yine mutlu değildik. Dolayısıyla kavga halindeydik onlarla. Yani çıkınca dostuz ama konuşmaya başlandığı zaman da hakkı savunmak anlamında mücadele ediliyor.
Fiyat konusunda üretici ile sanayici.
Ben şöyle söyledim. O günlerde otomotiv sanayi zor günler geçiriyordu. Ama biz çarşaf çarşaf ilan görüyorduk. Ne görüyorduk? KDV benden veya ÖTV'si benden. Yani ne demek bu? Otomotiv sanayicisi hayal ettiği %X karından satışını çoğaltabilmek anlamına fedakarlık edip geri geliyordu. Ben aynen onu sormuştum her ikisine de. Yani hem Harun Bey'e hem Murat Bey'e o zaman. E kardeşim siz de yapın ya bunu. Niye böyle bir fedakarlık yapmıyorsun? Yani her seferinde üreticinin sırtına binmek bu işin doğasına aykırı ve neticede ne oluyor derseniz kısır bir döngü yaşanıyor. Nedir bu? 2008 ve 2009'da yaşadık hatırlarsanız. 1 milyon baş anaç hayvan kesildi. Yani 1'e 1,5 paritesini sağlayamadığınız zaman insanlar hayvanına bakamaz hale geliyor ve kesime gönderiyor. Siz kesime anaç hayvanınızı gönderirseniz, yani anneyi keserseniz sizin yavrunuz olmaz, etiniz olmaz, sütünüz olmaz.
Ve et fiyatları da birden artar.
Aynen öyle oldu. Dolayısıyla üreticinin damarına, sırtına basmamak, binmemek
Türkiye'nin en büyük sorunlarından biri de.
Şimdi
lazım.
Son bir
Ben
Adnan Bey,
dakikamız çünkü
onu söylüyorum.
ben şunu söyleyeyim.
Ramazan Bey'de söz hakkı tanımak istiyorum. Evet Ramazan Bey.
Türkiye'de hayvancılık her ne kadar çok az bir oranda büyük çiftlikler kurulsa da Türkiye'de hayvancılık halen çok yanlış yapılıyor. Sen süte ne kadar zam verirsen ver, ne kadar artış yaparsan yap, hiçbir zaman memnun olmayacaklar. Çünkü köylü sürekli müstahsil, sürekli zarar etmeye devam ediyor. Çünkü bu işi yanlış yapıyor. Şundan dolayı yanlış yapıyor. 2 tane, 3 tane ineği var, evin altında besliyor. 2 tane, 3 tane inekle üniversitede çocuk okutmaya çalışıyor. Kendi geçimini sağlamaya çalışıyor. Bütün giderlerini onun üzerine bindirmeye çalışıyor. Ama Hayvancılığın bana göre devlet tarafından organize bölgeler açılarak daha geniş, daha ferah ortamlarda, daha büyük ahıllarda yapılması gerekiyor. Daha çok sayıyla hayvancılık yapılması gerekiyor.
Ve verilen teşvik ve destekler de artırılmalı diyorsunuz Ramazan Ceylan.
Tabii ki. Bir de en önemlisi, özür dilerim,
Lütfen tek cümle.
hayvana doğru bakılmadığı için, yeterli derecede bakılmadığı için verimliliği çok düşük oluyor. Yani sen bir hayvandan elde etmen gereken süt ve et miktarını çok düşük derecede elde ediyorsun. Bu da senin maliyetini çok olumsuz yönde etkiliyor. Yani birçok etken var ama hiçbir zaman süt fiyatlarını arttırmak Türkiye'de
Çözüm yolu değildir.
kesinlikle çözüm.
Maliyetleri aşağı çekmemiz gerekir. Hayvancılık sektörüne daha çok teşvik ve destek verilmelidir ve bir anlamda da dernek ve üretici sanayici açısından da bir koordinasyon sağlanmalıdır diyoruz.
Kesinlikle. Doğru.
Ramazan Ceylan ve Adnan Yıldız'a da çok çok teşekkür ediyoruz. Süt ve süt mamullerinde gerçekten hem sorunları hem çözüm önerilerini ve sağlık açısından da neler yapmamız gerektiğini bizlerle paylaştıkları için diyelim ve bir iş dünyasının daha burada sonuna geliyoruz. Yarın çok farklı, eğlenceli bir sektörle tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.